Dünyada sıklıkla kullanılan üç seçim sistemi var. Bu sistemlerin de iyi ve kötü yanları var. En çok kullanılan ve bizim de kullanmakta olduğumuz sistem çoğunluk sistemi. Bu sistemde seçmenler tek bir adaya veya bir partiye oy veriyorlar. Sistemin kötü yanlarını görmek için görselleştirelim. Diyelim ki dört köyden oluşan ve toplamda yüz kişinin yaşadığı küçük bir şehre bir otobüs terminali yapılacak. Bu terminalin nereye yapılacağını belirlemek için çoğunluk sistemiyle bir seçim yapılırsa kırk kişinin yaşadığı A köyü birinci geliyor ve böylece terminalin buraya yapılması gerekiyor. Ama aslında bu hiç de adil bir sonuç değil. Çünkü böylece aslında daha kalabalık olan bu grup için olabilecek en uzak yer seçilmiş oluyor. O zaman aynı senaryoda diğer sistemi deneyelim. Sıralı oy sistemi. Bu sistemde seçmenler partileri veya adayları en sevdiklerinden en sevmediklerine doğru sıralıyorlar. Köylüler bu sistemde ilk sıraya yine kendilerine en yakın olan yerleri yazacakları için ilk sonuçlar çoğunluk sistemiyle aynı olacak. Ancak bu sefer seçimi burada bitirip A köyünü galip ilan etmek yerine sonuncu gelen köyün yani D köyünün seçmenlerinin hangi partiyi ikinci olarak seçtiklerine bakılacak ve D köyünün seçmenlerinin oyları o köye yani C köyüne aktarılacak. Her aşamada sonuncu gelen köyün oyları ikinci tercihlere kaydırılarak iki köy kalıncaya kadar devam edilecek. Bu sistemde seçimi C köyü kazanmış oluyor. Her ne kadar terminale uzakta olan kişi sayısı altmıştan kırka düşmüş olsa da yine de terminal köyün bir ucuna yapılmış oluyor. Sıralı oy sistemi çoğunluk sisteminden daha adil olsa da hala yeterince adil değil. Sırada üçüncü sistem var. Çoklu oy sistemi. Bu sistemde seçmenler sadece bir partiyi veya adayı birinci tercihleri olarak seçmek zorunda değiller. Kendilerine yakın buldukları tüm partilere ve adaylara oy verebilirler. Köylüler de bu sistemde kendilerine uzakta olmayan her yere terminal yapılmasına onay verecekler. Bu durumda tüm oylar dağıtıldığında D köyü en fazla oyu alacak. Böylece terminal köyün ortasına yakın ve hiçbir köye çok uzak olmayan bir yere yapılmış olacak. İncelediğimiz üç sistemden en adili çoklu oy sistemi gibi gözükse de bu sistemde de aslında en az kişinin ilk tercihi olan köy seçimi kazanmış oldu. Tabi biz bu videoda köylerin nüfuslarını ve konumlarını sıralı ve çoklu oy sistemlerinin açıklarını gösterebilmek için özellikle ayarladık. Ancak çoğunluk sisteminin açıklarını göstermek için özellikle uğraşmamıza gerek kalmadı. Çünkü ikiden fazla adayın veya partinin yarıştığı her senaryoda çoğunluk sistemi adaletsiz sonuçlara sebep oluyor. Dolayısıyla hangi seçim sisteminin en iyi olduğunu veya ideal seçim sistemi diye bir şeyin var olup olmadığını bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var. O da çoğunluk sistemi adaletsiz bir sistem ve azınlıkta olsalar bile başka ülkeler tarafından yıllardır kullanılan daha adil seçim sistemleri varken daha adaletsiz sistemleri olan ülkeleri değil, daha adil olan ülkeleri inceleyerek kendi seçimlerimizi daha adil hale getirebiliriz, getirmeliyiz.